Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Bugün sizlerle birlikte elli abone özel mükemmel bir çekiliş videosu ile karşınızdayım. Bugün size Brawl Stars hesabımı vereceğim arkadaşlar. Eğer aranızda kazanmak isteyen varsa hemen gelsin buyursun. Ama ben de tabi bununla ara sıra oynamaya devam edeceğim. Ben eskisi kadar oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar oldum ya. Son şans, son şans. Son şans olarak aşçı Mike getirmişler. Kalkıyor beyler bir gün dokuz saat sonra. Üstüne de karakter geliyor. Tam böyle çekilişi özel gelmedi ama iki yüz jeton katlayıcı geldi. Hesabım beş bin dört yüz yirmi sekiz kupa. yirmi iki savaşçısı var. Gördüğünüz gibi. Siz daha çıkartırsınız. Hemen bir oynayalım. Ee, oda vlogu falan yapacaktım ama ailem maalesef izin vermedi. O yüzden yapamayacağım. Hemen bir başlayalım. Ben Colt'la niye girdim ya? Bu ne oğlum? Yeni map efsane bu arada. Heh, gel hele gel. Seya bro, nasılsın? Heh, dayı Doblo'yu sattın mı dayı? <laughs> Geber. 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 Oh! Boss of gelende kaç. Ka abi çok özür dilerim abi. <laughs> Abi. Kaç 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 kaç. Ananı. Kaç lan. Tipe bak tipe. Kaçsana oğlum. Kaç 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 kaç. Boss'a gel. Oha. Yaz canavarlarında. Oha. Lan şehri yok edecek bu. Dalın şuna. Gel hele gel. Sen gel hele buraya bakayım. Gel hele gel. Gelsene. İnternetim bu arada çok kötü, kusura bakmayın. Hayır. Oğlum çok sıkıntı herif. Gebereceksin gebereceksin. Elinde sonunda gebereceksin. Oğlum ne yapıyor bu ya? Nasıl bir şeysin sen ya? Aa, kaç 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 kaç. Ya şehrin içinden geçtin, aferin sana ya. Yürü git. Yürü git. Utan halinden utan. Kaç kaç. Kırmızı şortlu kaç. Kırmızı şortlu parçaladı bu buzi. Dal, da, dalacağız beyler, saldıracağız saldıracağız daha. Yok etti şehri ya. Şehir mehir bırakmadan yazık sana be. Kaç lan kaç. İnatla mı yapıyorsun anlamıyorum ki arkadaşım ya. Iıı, şehrin içinden geçti. Gel buraya. Gördüğünüz gibi içimizden geçti boss kardeş. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'ta yirmi sekiz rütbe. Sezonun bitmesine bir gün on saat. Wow. Hemen bir de kulüp oluşturalım. Necip Uslu Y T.
Sıfır kupa gerekiyor. Aile dostu, kulüp konumu Türkiye, katılımda açık. Kulübümüzü oluşturduk. Necip Uslu Y T adı. İsteyen bu kulüpten çıkabilir. Bakalım çekilişi bu arada çark yoluyla belirleyeceğiz. Şimdi şöyle bir karakter. Bibi ile bir Rico ile bir girelim. Ne yapsak Rico ile. Savaş topu oynayalım. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı bıraktım artık. Ne bileyim saçma geliyor. Çok arkadaşlar demeye başladım ya. Şöyle şöyle şöyle. Sık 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 sık. Kardeş bay bay. <gasps> Bibi geldi, Bibi geldi. Psikopat bu Bibi. Ama tik bombaya oturttu onu. Helal. Bu yeni şöyle muhabbet geldi arkadaşlar. Bu arada ben hesabımı adını değiştirmezseniz sevinirim. Eğer o alan kişi değiştirmezse sevinirim. Çünkü ben bunu oynamaya devam edeceğim ama çok sık girmeyeceğim. Ayda yılda bir böyle yani. Yeni güncelleme gelirse bakmaya girerim. Ben çünkü bıraktım Brawl Stars'ı artık. Vay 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 vay, sen Daryl'a bak, Daryl'a. Vay, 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 deli çocuk seni. <gasps> Ya. <clears throat> Geber. Gebereceksin ulan. Allah bismillah. Atıyorduk kendi kalemize yani, yemin ediyorum son anda sıktık. Gel bakayım sen şuraya. Kardo git Kardo. Sen gel bakayım şuraya. Uy, <laughs> yemin ediyorum hayatımda yediğim en iyi zopaydı. Bir koydu var ya bir bana, uçtum. Bu arada kanalda Brawl Stars videosu istiyorsanız dediğim gibi yorum ve like. Yavaş kardeş, yavaş yavaş. Şu an tek korktuğum kişi Bibi ya. Ya böyle şey Brawl Stars yeni başlamış böyle oyunu seven düşük kupalı birine vermek istiyorum. Ya oğlum aşağı. Hadi bakayım. Ah. Bay bay. Şurada bir sanki biri var. Şurada sanki biri var. Hey. Şu Brawl Stars'ta da acaba böyle Valek gibi hackler açan var mıdır ya? Yoktur ama öyle manyak ya. Tamam P U B G'de çok açılıyor hile. Ama ama Brawl Stars. Git. Git buradan. Hain kusta. Git buradan. Git. Oh. Gel gel gel. Selamun aleyküm, ben de Berley. Ay Berley diyorum. Rico. Rico Bobbo.
Uzatmalarda atacağım. O yüzden uzatmalarda bence pek şansları yok yani. İnşallah öyledir. Ultiyi uzatmalara saklıyorum. Ama öleceğiz sanırım. Vursan şunu. Uzatmalar, evet. Bittiniz artık siz. <gasps> Ama şu an ultiyi atmam lazım çünkü adam sıkıntı. Adamlar sıkıntı. Abla. Git lan. Allah'ım neler yapıyorum. Buraya Stars'ı özlemişim ha. Yemin ediyorum var ya. Bu aralar Roblox'ta P U B G'ye oynuyorum biraz. Atacak mıyız biz bu sene? Oh! Sinirlendim. Şöyle kardeş sen. Bye bye. Şunu da bir vuralım. Şunu da vuralım, ben atacağım golü. Tamam. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver. Bro bana ver. Bro, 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 bro. Bana ver. Bana ver. Sal bana. Ya salsana bana ya. Of. Koluna ya. Al işte ya. Salsan bana atacağım orada. Eksi dört mü yedik? Ay. G G. Hoppaley. Kulüpte kur verdim size. Dükkana bakalım neler neler gelmiş. Saf altın bir şeyler gelmiş muhabbeti var. Son şans artık kalkıyor bu oyundan. Mutlu ol, iyi bak kendine. Crow'un bu arada arkadaşlar animasyonu falan değişti, atışları değişti. Size hemen bir gösteriş, gösteriş değil de göstereyim. İyi izleyin şimdi. Bakın artık atışları böyle sanki daha bir değişik. Ve bakın gördüğünüz gibi aynen daha değişik. Crow'u acayip düzeltmişler. Crow çok hoşuma gitti, yeni Crow. Bu güncelleme bayağı güzel oldu yani. Cidden. Bir uçalım, selamun aleyküm. Parola şey. Oley. Ah. Ah. Ben burada karga efekti veriyorum. Sen niye ölmüyorsun sen? Hadi bakayım. Hepsi öldü. Neyse. Bu tuşları isteyen küçültebilir. Ben maşallah kazma gibi oldu. Kazma gibi tuşlarla oynuyorum. Şuraya bakın. Bunların boyutunu büyüteyim ya. Gördüğünüz gibi her şey koskocaman. Bunları böyle ortadayım. Bunları böyle ortalıyorum. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Ara sıra böyle çekilişler yapacağım. Ee, bu arada çekilişin şartları videoya like atmak arkadaşlar, abone olup yorumlara katılıyorum deyip isminizi yani nickname'inizi bırakmak, ama şeydeki YouTube'daki zaten YouTube'u göre onu yazmanıza gerek yok. Like atıp abone olmak tek şartlarımız.
Öyle yaparsanız size hesabı vereceğim. Bakalım şimdi çekiliş kime çıkacak ama ona göre. Yani bir beş yüz kupa daha kasarsanız zaten sekiz bit geliyor size. Of, kurula gelir misiniz ya? Dediğim gibi arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.